Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Akibento'nun yeni kutusu geldi arkadaşlar. Biraz yıpranmış. Bunu açmışlar ya. Hı. Bakalım neler çıkacak içerisinden. Orijinal bandı değil bu. Açmışlar. Bu ay gelen her şeyi açmışlar herhalde ya. <laughs> Süper ya. Exclusive Stress Ball. Stres topu ama bakın neli. <laughs> Şöyle bir açayım. Ya <laughs> süper oldu ya. Ama Saitama Reis görmesin yoksa <laughs> sinirlenebilir. Evet. One Punch Man'den Saitama'nın kafası şeklinde bir stres topu. Şöyle sıkabiliyorsunuz. Şöyle <laughs> kellesini. <laughs> Süper ya. <laughs> Çok değişik bir ürün. <laughs> Ya. <laughs> Çok iyiymiş ya. <laughs> Evet. Tişörtümüz neymiş bakalım. Hiçbir fikrim yok. Ne ki bu arkadaşlar? Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Hangi anime olduğunu bilemedim. Bilmiyorum ya. Evet. Şöyle bir de kendime döndürüp bakayım. Yani bir kız, motosiklet, adam falan. Neon Genesis Evangelion falan mı acaba dedim ama bilmiyorum ya. Neyse. Evet. Bu ayın Mayıs ayının teması fantasy. Fantasy'ymiş. Şöyle göstereyim. Evet, dürbünle, teleskopla daha doğrusu. Gökyüzünü izleyen bir chibi karakter. Ve şöyle bir şey çıktı. Best of Anime Series 1 Vinyl Figure diye. Yani bu Blind, evet, Mystery Minis Blind Bag. Neler varmış? Fairy Tail'den, Shingeki no Kyojin'den, Soul Eater'dan falan elemanlar varmış. Black Butler'dan, Sword Art Online'dan falan. Bayağı varmış ya. 1, 2, 3, 4, 5 tane animeden. Şunu açalım bakalım ne çıkacak bize. Şöyle göstereyim ben. Şunlardan birisi çıkabilir yani. Attack on Titan'dan, yani Shingeki no Kyojin'den çıkarsa daha da çok sevinirim. Hele şu dev çıkarsa iyi olur ama bakalım şansıma ne çıkacak. Nasıl bir kutuymuş bu ya? Kutunun içinden de yine bir siyah bir poşet çıktı. <laughs> Saitama kafası. Ha. Neyse ya. Güzel ama figür. Soul Eater'dan adını bilmediğim 1/12'ymiş figürlerin şeysi. Soul Eater pek yani izlemediğim için. Biliyorum Soul Eater animesini ama hiç izlemediğim için karakterin adını bilemiyorum maalesef. Ups. Yaramazlık yapma bakayım. Şöyle dur. Evet. Bayağı detaylı. Hoş bir figür aslında. Ama işte bilmediğim bir şey olduğu için bilmediğim bir seri. Şurada Soul yazıyor. <clears throat> Bugün kameranın odaklamasında biraz sıkıntı var sanırım. Neyse, devam edelim. Akibento Pillowcase. Bir yastık kılıfı çıktı. <laughs> Neymiş? Şöyle bir şey. Arkası tamamen beyaz. Ne bu? Şöyle sevimli chibi karakterler var üzerinde. Koşturuyorlar. Şundan kaçıyorlar ama. Şu karakterden. <laughs> Hangi anime figürleri, anime karakterleri hiçbir fikrim yok. Ama sevimliymiş, güzelmiş. Evet, böyle bir yastık kılıfı. Güzel. Yani yastık kılıfı hiç böyle bir şeyden kutudan çıkacağına aklıma gelmeyecek bir şey. Değişik, güzel bir ürün olmuş. Ve yani bu Türkçe'ye çevrilmeden önce çıksa belki çok sevinirdim ama gerekli şeyler tarafından Türkçe'ye çevrildi ve şu anda ilk cildi çıktı, 7 Ölümcül Günah diye. <laughs> Neden bahsettiğimi anladınız sanırım. The Seven Deadly Sins mangasının birinci cildini bu ay vermişler ama işte dediğim gibi çok geç artık. Türkçesi zaten şu anda evet, buradaki kütüphanemde. Ah, olsun. Yani ne yapalım. Bir tane de İngilizce olmuş oldu. Kodansha Comics'ten. Şurası biraz yıpranmış. Şöyle göstereyim. Şurası biraz yırtılmış ama çok da önemli değil. Bizdeki gibi şömiz yok bunda. Direkt böyle. Evet. Tabii ki İngilizce. Japonca olsa okuyamazdım zaten.
Evet. Neyse ya. Tabii birden başlatmaları hoş olmuş. Yani bir şeyin birden başlaması takibi açısından daha iyi oluyor da. Ama <laughs> zaten çevrilen bir seri olduğu için pek de işe yaramadı. Şöyle bir şey çıktı. Hetalia. Hetalia'yı da duymuştum ama hiç izlemedim. Yani o kadar çok seri var ki inanın. <sighs> Zaman da olmayınca çok fazla okunacak kitap, çok fazla okunacak çizgi roman, çok fazla izlenecek film ve anime serisi, çok fazla okunacak manga vesaire. Yani o kadar çok yapılacak şey var ki. Ama gel gelelim bir gün 24 saatten oluştuğu için <laughs> maalesef uyumamız, yemek yememiz, ne bileyim tuvalete gitmemiz, banyo etmemiz, işe gitmemiz, çalışmamız, para kazanmamız lazım. Arta kalan zamanlardan da hobiye çok da fazla zaman kalmıyor maalesef. Bu ne olabilir acaba? Bakalım neye benziyor bu? Glue Bound Notebook. Ha, deftermiş. Şöyle defter. İlginç şeyler çıktı ya. Manga çıkması beni gerçekten çok sevindirdi ama işte henüz ülkemizde Türkçe'ye çevrilen bir manga olduğu için çok da işe yaramadı açıkçası. Ha, normal düz çizgili deftermiş bu ya. Neyse. Belki Hetalia'yı izlemiş olsaydım ya da ne bileyim bu serinin fanı falan olsaydım sevinebilirdim. Şöyle. Altında kapağındaki yine figürlerin olduğu bir çizgili defter. Evet, küçük figür güzeldi. <laughs> En çok sevdiğim şey buydu. Saitama stres topu. Tişört de fena değil. Yastık kılıfı bayağı güzeldi. Dediğim gibi manga çıkması güzeldi. Bu kutuyu sevdim ben, beğendim. Birinci aldığım ilk Akibento da fena değildi yine. Bakalım, Akibento iyi gidiyor şu anda. To be continued. Devam edecek. Evet, bu ayın teması fantasy. Gelecek ayın teması ise acaba ne ki? Acaba ne?
Neyse, sitesine girip bakarım artık. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Akibento ya da bir sonraki kutu açılışımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. To be continued. Devam edecek arkadaşlar.